Koşturmanın içindeyiz. 2 tane bebek.
Evet, ikisi de küçük.
Evet.
Nasıl gidiyor peki? Annelik nasıl? Nasıl bir duyguymuş?
Çok çok güzel ya. Ben çok sevdim anneliği. Yani öyle sevdim ki hatta 3 senedir yaklaşık kariyerime gayet seve seve ve kendi verdiğim bir kararla ara verdim. Zaten devam ederim. Hani problem değil, öyle bir mesleğimiz yok. Yorucu tabii ki çünkü Zeyno 3 yaşında neredeyse. Zeki de 8, 2 numaramız 8 aylık daha.
Daha evet, daha yaşını doldurmadı.
<laughs> Evet.
Peki bir çocuklu annelikle iki çocuklu anne arasında farklar var mı? Ve erkek çocuğu farkı var mı? Hep söylerler çünkü.
Var. <laughs> Evet.
Ne gibi farklar var peki?
Hazar yani erkek olan çok daha hareketli. Yani şimdiden emeklemeye başladı.
Aa, maşallah.
Evet, biz Zeyno'da mesela o hiç emekleme görmedik. 1,5 yaşında yürüdü. Daha sakin ve durağandı. Ama Hazar maşallah erkek olduğunu belli ediyor.
Zeyno nasıl bir abla oldu peki? Bebeğe nasıl davranıyor?
Çok tatlı. Anne gibi, küçük bir anne gibi.
Aa,
Onu çok seviyor, öpüyor, kokluyor. Beni taklit ediyor aslında. Ben ona ne yapıyorsam onun aynısını yapıyor.
kıskançlık oluyor mu hiç?
Oluyor. Tabii ki. Olmuyor diyemem. Yani oyuncak paylaşmıyor <laughs> mesela.
Neler yapıyor? <laughs> Gerçekten.
Evet, çok paylaşmıyor. Ama yine de çok seviyor ya. Çok şefkatli davranıyor. Onu da zamanla öğrenir.
Kimlere benzetiyorlar peki çocukları?
Valla dürüst olmak gerekirse Zeyno ben. Hazar da ben gibi. Benim bebekliğim gibi. Ama Taner kendine <laughs> benzetiyor Hazar'ı.
Babaları bir de hep kandırıyorlar. Sana benziyor, sana benziyor diye. Var mı sizde de öyle bir durum var mı?
Aynen öyle yapıyorlar.
Siz yapıyor musunuz?
<laughs> Bence de. Ben ya ikisini de ben kendime benzetiyorum ama Hazar böyle birazcık belki babaya benziyor. O da üzülmesin diyoruz, çaktırmıyoruz. Evet, Hazar sana benziyor.
Biraz dedikodu yapalım ama ya. Taner Bey nasıl bir baba? Olumsuz yönlerini özellikle çok isteriz.
Tatlı. Gerçekten yok. O kadar eğlenceli bir baba ki. Zeyno'yla oynamalarını izlemek çok keyifli. Yani oturayım ve onları izleyeyim sadece. Parka götürüyor, evde kitap okuyor. İlginç böyle hayalperest oyunlar falan oynuyorlar. Müthişler, müthiş bir ikili oldular. Hazar için de aynısını bekliyoruz.
Düşkünlük farkı var mı peki? Hani küçüğe mi daha düşkün, büyüğe mi daha düşkün?
Yok, ikisi de aynı. Kesinlikle. Ya, evlat ayırt etmek diye bir şey olmuyormuş hiç. Yani o küçük olmasına ve şu an iletişimi daha az olmasına rağmen hani Zeyno konuşuyor, anlatıyor. Hani iletişimi çok daha farklı ve geniş bir skalada şu anda. Ama yine de ikisi de canımız ciğerimiz, hiçbir fark yok.
Peki çocuklar için kariyerinizi duraklatmıştınız. Şimdi tekrardan dönüyorsunuz bir tiyatro oyunuyla sanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O nasıl gidiyor? Ne durumda?
Cyrano d'Astas'ta oynuyoruz. Cyrano de Bergerac. Bu bir Fransız dramı. Çok önemli kült bir tiyatro oyunu. Ben 1-1,5 seneye yakın oynamıştım. Sonra Hazar'a hamileyken de hatta 3-4 ay oynamıştım. Sonra bir sene ara verip şimdi tekrar döndüm. Çok heyecanlı benim için. Tiyatro benim okuduğum bölümüm ve çok sevdiğim bir meslek. O yüzden çok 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 özlemişim.
Özlemiş misiniz?
Çok özlemişim. Yani çok heyecanlıydım ilk oyun ama şimdi 3. oyunu oynadık. Biraz daha böyle bir pratiğe döktük.
Peki şimdi nasıl plan yapıyorsunuz?
Güzel.
Hani daha mı az çalışacaksınız yoksa tam anlamıyla çocuklarda var ya şimdi sizin için de biraz zor olacak. O planlamayı nasıl yapıyorsunuz?
Yani nöbetleşe çalışsak daha tatlı olur aslında. Yani ben çalışacağım zaman Taner'in durması, Taner çalışırken benim evde çocuklarla olmam. Çünkü çok değerli çocukların anne babayla büyümesi diye düşünüyorum.
Evet. Taner Bey ne diyor peki bu duruma?
Kabul ediyor. O da zaten eve gelsin, set bitsin eve gelsin ve Zeyno'yla Hazar'la vakit geçirsin diye saat dakika sayıyor yani. O yüzden böyle düşünüyoruz şimdilik ama olursa.
Peki eminiz ki çok teklifler de geliyordur. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz? Ekranlarda olacak mısınız?
Evet. Evet, yani istiyorum, çok istiyorum. Çok özledim çünkü. Kamerayı da çok özledim, tiyatroyu özlediğim kadar. Güzel şeylere açığız, okuyoruz, değerlendiriyoruz. En yakın zamanda istiyorum.
Peki boş vaktiniz kalıyor mu bilmiyorum ilk çocuktan ama boş vakitlerinizde neler yapıyorsunuz? Vakit nasıl geçiyor?
Kalmıyor.
Kalmıyor mu?
<laughs> Kalmıyor.
<chuckles>
Boş vaktimde yani birazcık böyle bir şeyler izlemeye, bir şeyler okumaya çalışıyorum ama gerçekten kalmıyor. İki bebek çok çılgın bir tempoymuş. Ama bugünler bir daha geri gelmeyecek. Tadını çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki ikinci bebekte daha tecrübeli oluyorsunuz ya, daha mı zor, daha mı kolay şu an?
Evet. Kolay.
Erkek olması daha mı farklı?
Yo, hareketli ama sıkıntı değil.
Nasıl bir bebek?
Biz de çok hareketli ve çok çalışkan insanlarız. Yani Taner de öyle. Ben de yerimde durmam evde de. O yüzden onun hareketliliği bize çok hani okey yani sıkıntı değil. Ama gerçekten hani geceleri de devam ediyorlar uyanmaya. İkisi de uyanıyor. O gece birazcık zorluyor aslında. Onun dışında gündüz biz sürekli böyle aktif insanlar olduğumuz için hiç problem değil. Bazen ben çıkarıyorum Zeyno'yu, o Hazar'la ilgileniyor. Tam tersini yani çocukları da bölüşmeye başladık. İş yükünü bölüşüyoruz dolayısıyla. Güzel ya, çok keyifli.
Peki bir bakıcı desteği ya da dadı desteği alıyor musunuz?
Ben hamile olduğumu öğrendiğimde bir başlamıştık. Bir sene aldık o desteği. Şu an almıyoruz. Bir 3-5 aydır yine kendim anne desteğiyle devam ediyoruz. Ama evet yani yardım olmadan zor oluyor gerçekten. Annelerimiz olmasa şu anda bitmiştik yani.
Evet, Allah başımızdan eksik etmesin.
Aynen, amin.
Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbetti bizim için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi gördük sizi de.
Teşekkürler.
İyi günler diliyorum.
İyi günler, hoşça kalın.